Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi dört yılında açıklanan verilere göre Aydın ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Ardından Aydın'a ilişkin çeşitli istatistikler paylaşacağım. Aydın'da en çok nereliler yaşıyor? Aydınlılar Türkiye'de en çok hangi illerde bulunuyor? Birlikte göreceğiz. on yedi Karpuzlu. Karpuzlu Aydın'ın en küçük ilçesidir. Nüfusu on bin altı yüz on altı. on altıncı sırada Yenipazar var. Nüfusu on bir bin dokuz yüz doksan sekiz. on beş Buharkent on üç bin yüz seksen yedi. on dört Karacasu on yedi bin sekiz yüz seksen. on üçüncü sırada Sultanhisar ilçesi var. İlçede nüfus yirmi bin üç yüz doksan dokuz. on ikinci sırada Koçarlı yer alıyor. Koçarlı'da yirmi iki bin beş yüz doksan dokuz kişi ikamet ediyor. on bir Kuyucak, nüfusu yirmi altı bin kırk yedi. onuncu sırada Köşk var. Aydın Köşk ilçesinin nüfusu yirmi sekiz bin dört yüz kırktır. dokuzuncu sırada Bozdoğan yer alıyor. İlçede nüfus otuz iki bin beş yüz yirmi sekiz. sekizinci sırada Germencik var. Germencik'in nüfusu kırk dört bin yedi yüz doksan üçtür. yedinci sırada Çine var. Aydın Çine'de nüfus kırk sekiz bin beş yüz seksen beş. altı İncirliova. İlçede elli altı bin dokuz yüz otuz dört kişi ikamet ediyor. Aydın'ın beşinci büyük ilçesi Didim'dir. Nüfusu yüz bin yüz seksen dokuz. dördüncü sırada Söke var. Aydın Söke'nin nüfusu yüz yirmi dört bin iki yüz on yedi. Üçüncü sırada Kuşadası yer alıyor. Tatil için en çok tercih edilen ilçelerden olan Kuşadası'nın nüfusu yüz otuz üç bin yüz yetmiş yedidir. Tabi yaz döneminde Aydın'da tatil için tercih edilen ilçelerde nüfus burada yazandan misliyle fazla oluyor. Bunlar resmi olarak ikamet edenlerin sayısıdır. Aydın'ın ikinci büyük ilçesi Nazilli. Nüfusu yüz altmış iki bin yetmiş dört. Geçen sene Aydın'da nüfusu en çok azalan ilçe Nazilli'dir. İlçede nüfus altı yüz altmış üç kişi azalmıştır. Birinci sırada Efeler var. Aydın'ın en büyük ilçesi Efeler'dir. Nüfusu üç yüz sekiz bin otuz dokuz. Geçen sene Aydın'da nüfusu en çok artan ilçe Efeler'dir. İlçede nüfus dört bin iki yüz altmış yedi kişi artmıştır.
Aydın'ın toplam nüfusu bir milyon yüz altmış bir bin yedi yüz ikidir. Önceki yıla göre ilde nüfus on üç bin dört yüz altmış bir kişi artmıştır. iki bin yirmi dört belediye başkanlığı seçimini Aydın'da Cumhuriyet Halk Partisi kazanmıştır. Oyların yüzde elli virgül elli ikisini alarak. İkinci sırada Adalet ve Kalkınma Partisi geliyor, yüzde otuz altı virgül yetmiş iki. Üçüncü sırada ise İyi Parti var, yüzde dört virgül yirmi yedi. Ekranda görünen kırmızı ilçeleri C H P, sarı ilçeleri ise A K P kazanmıştır. Aydın'da kilometre kare başına yüz kırk sekiz insan düşmekte. Buna göre Aydın, Türkiye'de nüfus yoğunluğu en çok olan on yedinci il. Türkiye'nin ortalama nüfus yoğunluğu yüz on birdir. iki bin yirmi iki yılında Sanayi Bakanlığı'nın açıkladığı bir rapora göre Aydın'ın en gelişmiş ilçesi Efeler'dir. Türkiye sıralaması yetmiş dokuz. İkinci sırada Kuşadası var. Türkiye'deki tüm ilçeler içindeki sıralaması seksen bir. Üçüncü sırada ise Didim var. Türkiye sıralaması yüz elli beş. Her üç ilçede ikinci gelişmişlik kademesinde bulunuyor. Aydın'da ortalama yaş otuz dokuz virgül dört, erkeklerde otuz sekiz virgül dört, kadınlarda ise kırk virgül üçtür. Aydın Türkiye'nin en yaşlı on altıncı ili. Türkiye'nin yaş ortalaması ise otuz dört. Aydın'da kayıtlı bulunan yabancı sayısı on dört bin sekiz yüz kırk sekizdir. Bu sayıya geçici olarak ilde bulunanlar, turistler ve geçici koruma statüsündeki Suriyeliler dahil değildir. Nisan iki bin yirmi dört itibariyle Aydın'da geçici koruma statüsündeki kayıtlı Suriyeli sayısı sekiz bin dört yüz doksan sekizdir. Aydın'da en çok nereliler bulunuyor? İlde ikamet eden altı yüz doksan bir bin altı yüz yirmi yedi kişinin nüfusu Aydın'a kayıtlı. İkinci sırada komşu İzmir var, yirmi altı bin sekiz yüz altmış iki. Üçüncü sırada Ağrılılar yer alıyor, yirmi beş bin dokuz yüz altmış üç. Dördüncü sırada Denizlililer var, yirmi üç bin dört yüz seksen altı. Beşinci sırada ise Bitlisliler var, yirmi bin sekiz yüz yetmiş beş. Ardından Muş, Konya, Erzurum, Afyonkarahisar ve Muğlalılar geliyor. Aydınlılar Aydın dışında en çok hangi illerde yaşıyor? Birinci sırada İzmir var. İzmir'de ikamet eden doksan üç bin sekiz yüz yetmiş altı kişinin nüfusu Aydın'a kayıtlıdır. İkinci sırada İstanbul yer alıyor, otuz bir bin beş yüz altı. Üçüncü sırada Muğla var, otuz bin iki yüz elli altı. Dördüncü sırada Denizli var, yirmi bin beş yüz doksan yedi. Beşinci sırada ise başkent Ankara var, on üç bin kırk altı. Ardından sırayla Antalya, Manisa, Bursa, Balıkesir ve Kocaeli geliyor. Aydın'da iki bin yirmi üç yılında yedi bin sekiz yüz yirmi üç çift evlenmiştir. Geçtiğimiz yıl Aydın'da yapılan evliliklerin yüz yirmi yedi tanesi birinci dereceden kuzenle yapılmıştır. Tüm evlilikler içindeki oranı yüzde bir virgül altıdır. Aydın geçen sene en az akraba evliliği yapılan otuzuncu ildir. Aydın'da iki bin yirmi üçte üç bin yüz dokuz çift boşanmıştır. İlde kaba boşanma oranı binde iki virgül altmış dokuzdur. Yani Aydın en çok boşanma olan altıncı ilimiz.
Aydın'da ikamet edip evlenme çağına gelmiş iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz seksen üç kişi hiç evlenmemiştir. beş yüz doksan iki bin iki yüz doksan sekiz kişi evli, altmış iki bin beş yüz on sekiz kişi boşanmış, altmış dokuz bin dokuz yüz doksan üç kişinin ise eşi ölmüştür. Aydın'da eğitim durumu ise şöyle. Okuma yazma bilmeyen on beş bin yedi yüz seksen bir kişi var. Lise ve dengi bir okul mezunu iki yüz otuz iki bin yüz doksan dört, yüksekokul veya bir fakülte mezunu yüz altmış dokuz bin altı yüz kırk bir, yüksek lisans ve üzeri bir dereceye sahip on dokuz bin beş yüz yetmiş üç kişi vardır. iki bin yirmi iki yıl verilerine göre Aydın'da kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla yedi bin beş yüz doksan bir dolardır. Aydın bu alanda Türkiye'de otuz dokuzuncu sırada. Aydın nüfusu en çok olan yirminci il. Buna göre düşünürsek gayri safi yurt içi hasılada nüfusuna göre kötü bir derecesi var. iki bin yirmi üçte Aydın'da doğan erkek bebeklere verilen en popüler isim Alparslan'dır. seksen dokuz bebeğe bu isim verilmiş. Ardından Aslan, Göktuğ, Atlas ve Eymen geliyor. Kız bebeklerde ise en popüler isim Defne ve Asel. Her iki isim de doksan sekiz bebeğe verilmiş. Ardından Zeynep, Asya ve Gökçe isimleri geliyor. Aydın'da en popüler soy isim Yılmaz. İlde ikamet eden on iki bin beş yüz yirmi dört kişinin soy ismi Yılmaz'dır. Ardından Demir, Kaya, Çelik ve Yıldırım soy isimleri geliyor. Aydın'da ikamet eden yedi bin dokuz yüz doksan sekiz kişinin soy ismi ise Aydın'dır. Yani ilin adıyla aynı. Mart iki bin yirmi dört itibariyle Aydın'da trafiğe kayıtlı bulunan motorlu kara taşıtı sayısı beş yüz seksen dört bin sekiz yüz otuz bir'dir. Bunlardan iki yüz on yedi bin yedi yüz doksan altı tanesi otomobil, yüz doksan dokuz bin altı yüz yetmiş üç tanesi motosiklet, iki bin sekiz yüz yirmi sekiz tanesi otobüs, seksen üç bin yedi yüz doksan bir tanesi kamyonet, on bin üç yüz yetmiş beş tanesi kamyon, elli sekiz bin dört yüz doksan iki tanesi ise traktördür. iki bin yirmi üç yılında Aydın'da on altı bin iki yüz yirmi üç trafik kazası yaşanmıştır. Bu kazalarda doksan yedi kişi hayatını kaybetmiş, altı bin dokuz yüz otuz beş kişi yaralanmıştır. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün açıkladığı verilere göre bin dokuz yüz kırk bir iki bin yirmi üç yılları arasında Aydın'da ölçülmüş en yüksek hava sıcaklığı kırk beş virgül bir santigrat derecedir. üç sekiz iki bin yirmi bir'de ölçülmüştür. Aydın'da ölçülmüş en düşük hava sıcaklığı ise eksi on bir santigrat derecedir. dört bir bin dokuz yüz kırk iki'de ölçülmüştür. Aydın'da ölçülmüş en yüksek kar kalınlığı sekiz santimdir. üç bir bin dokuz yüz kırk iki'de ölçülmüştür. bin dokuz yüz kırk iki kışı Aydın için soğuk geçmiş. bin dokuz yüz kırk bir iki bin yirmi üç arasında Aydın'ın ortalama sıcaklığı on yedi virgül sekiz santigrat derecedir. İzmir ilçe nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. Destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz.